Yapıyor gösteriş. Bayram yapıyor gösteriş. Kına yapıyor gösteriş. Ne olacak? Olan damat tarafına oluyor. Sanki bu damat gavur. Gavurdan intikamını alırcasına damada her türlü yüklemeye çalışıyorlar. Bizim örfümüzde o kadar gayrimeşru, o kadar haram olan damada zulmedilen şeyler var ki haddi hesabı yok. Eskiden başlık parası var diye başlık parası haram diyorduk. Doğuda hala da belki de devam ediyor. Başlık parası kalktı çoğu yerde ama şimdi damadın anasından emdiği sütü burnundan getiriyorlar. Her türlü haram işliyorlar. Kapı kilitliyorlar, sandığın üstüne oturuyorlar, ondan sonra gelini bir yere götürüyorlar, damadı kaçırıyorlar. Adam berber ya, berber ya, berbere gidiyor şey tıraşı diyor. Ne, damat tıraşı. Damat tıraşı normalinde 50 liraysa 500 lira alıyor. Yani bu nasıl bir şey ya? Gelin başı diyorlar. Normal yaptığı berber, kuaför mesela 500'e yapıyorsa gelin olunca ne oluyor? 3000 lira 5000 lira çıkıyor. Bir de yanında bahşiş istiyorlar. Bir de gelini vermiyor. Sen oraya götürüp teslim ediyorsun, sana vermiyorlar. Sorsam Müslüman. Kime